Maalesef. Evet. Çünkü hep aynı hisselere bakmış oluyoruz. Diğer arkadaşlarımızın e, ayıp oluyor yani. Evet. Hak yemek istemiyorum. Bence siz de yemeyin. Herkes yani bakıldığı zaman izlesin, sırasında beklesin. O şekilde gidelim. Şimdi Ege Seramik'e biz bak bakalı epey olmuş zaten. Evet, Ege Seramik'e bakacakmışız biz. Ege Ser. Tamam, Ege Seramik'e bakalım. Ege Seramik'e bakmamışız. Notu bile yok. Notu bile yok. Uzun zaman olmuş. Şimdi bu hissenin hakkını yemeyelim biz. Buna bakalım. Şimdi Ege Seramik'in arkadaşlar bir trendi var zaten burada. Görüldüğü gibi. Bir trendi var. Şöyle hemen çizelim trendini. Burada desteği varmış. Kesen bir yer varmış. Bir saniye gözümü alıştırayım ya. Gözümü alıştırmaya çalışıyorum. Evet. Gözümü alıştırmaya çalışıyorum. Bir saniye. Haftalıkta bir bakalım. Evet, Ege Seramik arkadaşlar biraz primli. Burada hedef mi görmüş? Hemen hemen. Hemen hemen. Hemen hemen hedef görmüş. Birazcık daha yükselişi varmış ama biraz tehlikeli gibi geldi bana. Bir saniye bir bakalım. Burada direnç görmüş arkadaşlar. Burada da kayabileceği bir seviyesi var desteği. Yani bu trendde takılıyor şu anda. Bu trendde aşağı yukarı hareketlere dikkat etmek lazım. Kötümser desteği neresi? Orayı bulalım. Kötü desteği neresi? Kötü desteği şurası arkadaşlar. Buraya kadar önlem almak lazım. Hatta şuraya kadar spekülatif hareketler yapabilir. Yani şu destek seviyeleri çok güzel. İki tane destek seviyesi var. Bir burası, bir burası. Ama e, ne görünüyor? Şu anda sanki tepki yükselişi yapıyor gibi. Ama bence aşağıya kadar şuraların önlemi alınır. Trendi bu şekilde arkadaşlar. Bu hisse direnç görmüş. İleride gidebileceği yeri var mı? Var. Ama burada direnç görmüş. E, o düzeltmenin önlemini alıp daha sonra tekrar yükselişi beklenebilir. E, öyle görünüyor. Yani aşağının önlemini alacaksın. Sonra yukarıda yükselişini bekleyeceksin. Direkt yükselişini beklersen o zaman aşağının önlemini almamış olursun. Düşerse karışmayız. Yani ne halin varsa gör. Düşebilir çünkü. Çünkü e, hedef görmüş, direnç görmüş. Ama bir bakalım yine e, endekse göre bir bakalım. Endekste belki iyileşme olursa ilk desteğinden dönebilir. İki tane desteği var şimdi. Performansı nötr, kötü değil. Kötü değil. Ama alınsa fena olmaz. Aşağının çünkü direnç görmüş. Buradan dönebilir. Bak endeks çok iyi olabilirse buradan dönebilir. Belki yukarıyı görür, o şekilde aşağıyı görür. Ama bence aşağının önlemi alınsa fena olmaz. Bak burada spekülatif hareketleri var. Yani <clears throat> bir miktar daha yükseliş olsa da aşağıda gelebileceği seviyeleri var, var, var. Evet, buraya kadar var bir kere. Şurası görünüyor. Evet.
Şimdi, şimdi bir kere aşağıya yazalım biz. Aşağıda yüzde kaç? Yani kötümser seviyesi on iki. yüzde on ikiye kadar, yüzde on üçe kadar önlem almak lazım. yüzde on üç nereye denk geliyor? Ona bir bakalım hemen. yüzde on üç şuraya denk geliyor herhalde. Ha, şurası işte. altı lira. altı lira. Bir de şurada spekülatif bir yer vardı. Burada bakayım çıkıyor mu? Var. Şurası işte. İki tane desteği var. altı lira ve e, toplamda yüzde on yedi, on sekiz o civarlar. İşte on sekiz, on dokuz diyor burası da. altı ve beş ellilere önlem almak lazım. Yani işin aslı bu. Yazalım hemen. altı ve beş elli. EGSER EGSER altı ve beş altmış olur. beş elli olur. beş elli yazalım isterseniz. beş elliye kadar düzeltme yapabilir. Yukarıda gidebilecek kapasitesi var mı? Var. Düzeltme yapıp o şekilde gidebilir yalnız. Ee, dikkatli olmak lazım. Yukarıda arkadaşlar yüzde on ve kırarsa yüzde otuza kadar ileride gidebileceği seviyesi var. Ama o yüzde on çok önemli. yüzde on yani şuradaki direnç çok önemli. yedi elli. Kırarsa, kırar, belki yedi elliyi görür sonra aşağı gelir. Bir şey diyemeyeceğim. Çünkü burada şaibeli bir durumu var. Burada destek yapmış ama güven vermiyor. Endekse bakarsın. Endekste problem yoksa tepki yükselişi o şekilde geri, geri gelebilir. Benim içimden geçen ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu tip durumlarda şaibeli kalıyoruz. Bir de endeksin de durumu hani tepki satışı falan olur ya. Yani e, ne yaparız? Mesela şurada desteği var değil mi? Şunu silelim. Şunu silelim. Burada destekte kaldı şimdi. Ve aşağıdaki gelebilecek kötü seviyesi de var mı? Var. Ya benim param varsa mesela, yani buradaki malımı alacak kadar param varsa ben burayı beklerim mesela. Ama benim hiç param yoksa, bütün malım buradaysa o zaman riske girmek istemem. Yarısını veririm, kendim için konuşuyorum. O yarısını aşağıya yazarım. Niye? Buradan giderse yarısıyla karımı alırım. Allah bereket versin derim ne kazanırsam. Ee, yarısını buraya yazarım, gelirse almak için. Riske girilmez yani. Ya da stop loss koyulabilir. Stop loss'unu koyarsın, beklersin filan yani. Son durum o. Stop loss koy, bekle yani hiçbir şey bilmiyorsan. Ee, yani iki tarafı da var işte. Burada destekte kalmış mı? Kalmış ama mükemmel bir performans yok. Tepki alımı yapıp tekrar geri gelebilir. Ee, yani tepki alımı yaparsa da yukarıda işte şurada ufak tefek seviyeleri var. En fazla da yüzde ona kadar yapabilir gibi görünüyor. Ee, endeksi çok mükemmel bir çıkış olursa o zaman iş değişebilir ama pek endekse de güven olmuyor bu aralar. Ben yedi elli ve e, sekiz dokuzlara kadar evet görünüyor. yedi elli ve dokuz. İki tane direnci var. dokuz. Evet.
Şimdi burada aslında bir problem yok. Bu hisse zamanında buralardan alınacaktı. Buralardan alınacaktı. Burada da verilecekti. Tekrar yeni bir strateji uygulanıp tekrar ikinci hedef beklenecekti. Yani strateji bu olması lazım. Bir şey, ben şimdi yarıda girdiğim zaman yani orada artık yapabilecek bir şey bulamıyorum. Çünkü ters yani ters geliyor bana. Çünkü benim düzenim bozuluyor. Benim rayım bu şekilde. Ben burayı buralardan alıp şuralardan veriyorsam bu hisseyi tekrar buraları bekleyip tekrar yukarılarda veririm yani. Anlatabiliyor muyum? Yani benim tarzım o şekilde ama sizi bilmiyorum tabii. Yani siz e, nerede satacağınızı alacağınızı pek şey yapamıyorsunuz. Yani ya burada da uygulanacak strateji bunlar arkadaşlar. Durum bu. Durum bu. Evet. Durum bu. Şurada da bir eğrilik var ama ama spekülatif kayabileceği yer var. Tamam. Burası kaç? Belki beş altmış olabilir. Evet. Burası herhalde arkadaşlar biraz daha düşük olabilir. Bir saniye. O, orada düzeltme yapalım. Bir saniye. Evet, yüzde on yedi elli, beş yetmiş falan görünüyor burası. beş, beş, beş elli dedik değil mi? Burası beş yetmiş. Son durum bu. beş yetmiş, altı ve beş yetmişler yukarıda yedi elli ve dokuzlar. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi de ama hisse primli yani bilginiz olsun. Yani dediğim gibi endeksle ilgili bir problemde o desteklere kesinlikle önlem almak lazım. Endekste problem olursa zaten önlem almak lazım. Evet, çünkü nötr. Nötr şu anda. Endekse göre nötr. Evet. Endeks kötüyse, kötü endekste her zaman destekleri düşünmek lazım arkadaşlar. Yukarıyı değil de aşağıya. Hele hisse dirençte ise kesinlikle o direnci kıramayacağını ya da zorlanacağını düşünmek lazım. Dirençte olan bir hisse için.